Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video hazırladım. Tam mevsimiyken, dikim işleri başlamışken, balkonlara çiçekler ekiliyorken, bahçelere sebzeler, meyveler, işte yeşillikler, otlar ekiliyorken ihtiyacınız olan videoyu düzenledim. Organik bir gübre yapacağız bugün. Onun videosunu hazırladım sizler için. Gördüğünüz gibi bitkilerinizi dikerken sebzelerinizi, şu an ben kabak dikiyorum mesela burada, salatalık dikiyorum, şimdi de biberlerimi dikiyorum. Toprağa bir miktar kazıp da biraz köküne serptiğiniz zaman o bitkilerinizin, o sebzelerinizin nasıl coştuğuna hayran kalacaksınız. Ve bu şekilde de artı böceklenme de olmayacak bitkilerinizde. Ayrıca bu güzel organik gübreyi balkon çiçeklerinizde de, bahçe çiçeklerinizde de etrafına şöyle serperek de kullanabilirsiniz. Şart değil dikerken böyle yapmanız. Hadi hemen tarife geçelim.
Öncelikle şunu göstermek isterim size videoya başlarken. Bu sigara külü. Ben bunu izmaritlerine atıyorum. Külünü alıp böyle kaşık kaşık balkondaki balkon çiçeklerimin köklerine serpiyorum. Böyle çok köklerine doğru değil de etraflarına diyeyim. Çünkü bazen biliyorsunuz yeşil yeşil sinekler, bitler oluyor bitkilerde. Veya şu siyah siyah minicik minicik olur oturma odasında, camın önündeki çiçeklerde ürer. Döktüğüm zaman rahmetli babamdan duymuştum, görmüştüm te çocukluğumda. Böyle sigarasının izmaritlerini alırdı, küllerini hep çiçeklerin diplerine dökerdi. Aa baba çok pis, niye yapıyorsun dediğim zaman da kızım ama böcekler ölüyor, sinekler ölüyor, gelmiyor sinekler buna demişti. Aslına bakarsanız şöyle bir şey de var. Bahçedeki çiçeklerinize de uygulayabilirsiniz bunu. Artı bahçedeki çiçekleriniz için de gübre olarak da odun kömürü yaktığınız zaman onun külünü atmayın. Bekletin, iyice soğusun. Toprakla karıştırıp kullanabilirsiniz bitkilerinizde, bahçenizde. Bunu bir kenarıya alayım. Şimdi şöyle bir şey var. Bu çay ve kahveyi de aslında komple hepsini bir karıştıracağız. Bunu göstermiştim sizlere ama tekrar şöyle biraz kapsamlı olarak yine göstermek istedim. Yumurtalarım var bolca gördüğünüz gibi. Yumurta kabuklarım, kırmızı, kahverengisi, beyazı. Bunları şöyle kıracağım. Mikserin içerisine, robotun içerisine daha az yer kaplasınlar diye.
Dediğim gibi bunları da yıkıyorum içlerini kırdıktan sonra. Kapatarak şöyle böyle kapların içerisine koyuyorum. Orada kuruyorlar. Ve daha sonra böyle gübre olarak kullanıyorum. Sabah hatta balkondaki çiçeklere biraz bakım yaptım. Onların da köklerine kırıp kırıp attım, döktüm böyle. Biraz çay döktüm, biraz kahve döktüm karıştırıp. Şimdi bunları sizin için ayırdım, göstereceğim. Tamamdır bu. Hemen şimdi bunu çekeceğim robotta. Arkasından da muz kabuklarını çekeceğim. Şöyle görüyorsunuz muzların kabuklarını. Şöyle şöyle buraları astım. Şöyle tazeyken. Daha şurada bir tanesi taze mesela. Bunları böyle böyle diziyorum ben. Bunlar kuruyorlar. 2-3 güne kalmıyor, kuruyor bunlar şu şekilde mesela. Ondan sonra da kabın içerisine atıyorum. Yenilerini tekrar koyuyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şu etiketini de alalım. Dediğim gibi ben bunları bir çekeyim, size tekrar göstereyim. Muz kabukları yeterince kurumadıkları için fazla küçük parçalara bölünmediler. Ama hiç dert değil. Zaten toprakla karıştıracağız ya biz bunları. Ben yarın götüreceğim bunları bahçeye. Şöyle boşaltalım onu da. Burada da içtiğimiz çayın her zaman ayırıyorum, böyle döküyorum kaba, kuruyorlar. Kuruyanı bir kaba boşaltıp diğer kaba yine yaş olanını koyuyorum. Onu da ekledim içerisine. Burada da kahvemiz var. Böyle kapsül kapsül çıkıyor bizim kahve. Onu da dökelim içerisine. Aynı şekilde kurutuyorum bunları ben hep. Başka ne vardı? Kül vardı burada. Bu külü de karıştıracağım içine. Ve hepsi bu kadar. Bunları harmanlayıp torbaya doldurup dediğim gibi götürüp bahçeye bitkilerin etraflarına serpeceğim. Gerçekten çok güzel bir kompost oldu burası. Şimdi bunu bir torbaya dolduralım. O şekilde götürelim.
Bu neredeyse benim bütün bahçeme yetecek. Bayağı 1,5 kilo falan var zannedersem, bayağı oldu.
Evet, toprakla buluşmaya hazır organik gübremiz. Dediğim gibi çiçeklerinizi, bitkilerinizi, salatalıkları, domatesleri, tüm sebzelerinizde kullanabileceğiniz ve tüm çiçeklerinizde kullanabileceğiniz, ister balkonda, ister serada, isterseniz balkon çiçeklerinizde, saksılarınızda kullanabileceğiniz harika bir gübre bu. Böceklere karşı savaşıyor, sineklenmeyi engelliyor, bitkilerinizi coşturuyor ve çok daha hızlı büyümelerini sağlıyor. Özellikle köklerine dökerek ektiğiniz zaman daha sonrasında da biraz büyüdükten sonra etrafına da böyle serperek yine bu gübreyi devam kullanabilirsiniz elbette. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi ihmal etmeyin. Ayrıca paylaş butonuna tıklayarak arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız videomu, birçok insan bu güzel videolardan, bilgilerden haberdar olabilir. Çok teşekkür ederim bunun için de. Allah'a emanet olun.